Ahmet Selim Kul Kadıköy'de, Ülker Stadyumunda oradaki ambiyansı, oradaki tepkileri bize nasıl yansıtacak merak ediyorum. Seni dinliyoruz Selim.
Evet Ender Bilgin, Fenerbahçe stadında şu anda maç sona erdi. Diğer maç sonlarına göre biraz daha sakin çünkü 1-0'dan sonra başladı protestolar ve şu anda taraftarın ciddi bir kısmı stat'tan çıkmış durumda. Yönetime yönelik tezahürat vardı. Fenerbahçe Stadyumunda maraton alt tribünü sembolik bir tribündür. Böyle bugün onlar da protestoya çok yoğun bir şekilde kalktılar. Ayağa kalkıp bağırdıklarını gördük. Yönetim istifa tezahüratlarına, onun dışında başkana yönelik ne oldu sözlerin, koskoca Fener'i ne hale getirdiğin tezahüratlarına maraton alt tribünün de katıldığını gördük. Emre Belözoğlu'na büyük bir sevgi gösterisi oldu yine bu protestolar esnasında. Bütün tribünler Emre Belözoğlu'nu destekledi. Yönetime tepkiler derken futbolculara yönelik de çok sert tepki verdi Fenerbahçe taraftarı ama maç sonu itibariyle şu anda biraz daha sakinlikten bahsedebiliriz. Ya diğer maç sonlarında daha çok tepki görüyorduk. Artık maç bitmeden taraftarların stadı bırakıp yani stat'tan çıktıklarını söyleyebiliriz. Bu anlamda Fenerbahçe taraftarının da biraz artık bıkmış durumda olduğunu bir göstergesi bu durum. Çünkü maç bitmeden ciddi bir taraftar sayısı stat'tan ayrıldı. Bu şekilde Kadıköy'deki atmosferi özetleyebiliriz Ender Bilgin.
Teşekkürler Ahmet Selim Kul. 111 kilometre koşmuş Fenerbahçe takımı. Yani bu seviyelerde örneğin Trabzon Kasımpaşa maçında Kasımpaşa 125 kilometre koşmuştu. Tabii koşu üzerinden okumuyorum maçı da. Şöyle hocam, değişikliklerin, oyuncu seçimlerinin etkisi mutlaka vardır ama futbolcuların da böyle bir iki haftalık aradan sonra tabii bir kısmı milli takımlardaydı ama oynayanlar genellikle burada olan oyunculardı. Yani devre arası çalışmasında yer alan oyunculardı. 55-60 aralığında çok yorulduklarını gözlemledik. Bilmiyorum yükleme mi yaptı hoca ama ve o yorgunluklara rağmen değişiklikler gelmedi. Oynayan oyuncuların ne kadar hani o formanın ağırlığını taşıdıkları da ayrı bir tartışma konusu olabilir. Teknik anlamda, teknik direktör anlamında da, futbolcular anlamında da Fenerbahçe'de sıkıntılar var gibi geldi bana, ne dersiniz?
Doğru Ender. Yani futbol takımının performansını ben neye benzetiyorum biliyor musun? Yönetim kurulu performansıyla eşdeğer. Aynı gidiyor. Yönetim çok başarısız, futbol takımı da çok başarısız.
Yani Fenerbahçe'nin özellikle arkadaşlar şuraya kadroyu alırlarsa yani 2 hafta Fenerbahçe takımı tabii İsmail Hoca ekibi gitmiştir Antalya'da, mutlaka çalışmışlardır ama rakiple ilgili analizin doğru yapılmadığını gördük bugün. Yani nedir futbol sonuçta bir hafta çalışırsın, rakibi analiz edersin değil mi?
Tabii.
Ne yaparsın?
Neye çalışacaksın ki zaten?
Kafanda ne yaparsın veya bir
Güçlü ve güçsüz yönlerini, artılarını ve eksilerini rakibin bulmaya çalışırsın.
tabii güç çok çok doğru.
Onu da oyuncularına anlatmaya çalışırsın.
Rakibin ne yaparsın? Güçlü ve zayıf yönlerini bu analizde dediğin gibi irdelersin.
Evet.
Artı ne yaparsın? Tehditler ve fırsatlar nerede? Rakip sana nerede tehditler oluşturur? Sen tehditler nerede?
Aynen öyle.
Rakip sana fırsat nerede yaratır?
Aynen öyle.
Sen rakibe fırsat nerede, değil mi? Şimdi bunlarla ilgili de bir çalışma yaparsın. Bu nedir? Hafta içinde yapılan çalışma, bir teknik adamın yaptığı nedir? Simülasyondur. Değil mi?
Doğru, doğru.
Simülasyon yaparsın. Ya bir teknik adamın en büyük özelliği hafta içi rakibe göre hazırlandığı zaman hafta içi de, değil mi Mehmet?
Evet, çok doğru hocam.
Sen hem antrenörlük yaptın hem de futbol oynadın.
Çok doğru hocam. Çok doğru.
Çok başarılıydın. Yani iki tarafında da olan bir insan olarak simülasyon yaparsın.
Tabii ki.
Sen bile şimdi burada Aspor'un değil mi koordinatörüsün direkt. Şimdi bir simülasyon yapmıyor musun? Ya buradan gireyim, şuna gireyim, hafta sonu maç böyle oynanacak, kafanda yaşıyorsun.
Hafta başında haftanın gelişimiyle ilgili bir planlama yapıyoruz.
Şimdi özellikle 21. yüzyılda en önemli şeyler simülasyon antrenörlüğü. Yani hafta içi hazırlamak ve maçta da o simülasyonu bench'te en önemli antrenör farkı da orada koyacaksın. Hafta içi bunu
Geçmişte şey derdik ya, kafanızda maçı oynadınız mı diye.
bravo.
Evet.
Hatta dev bir ekran aç derdik oyunculara. Ya gözünü kapat orada yaşa. Nedir? Zihinsel dayanıklılık, zihinsel performans. Antrenör için de aynı. Şimdi Fenerbahçe takımı Başakşehir'le oynuyorsun. Şöyle düşün kafanda, Başakşehir ne yapar? Topa sahip olmak isteyecek. Bir tane atletik oyuncusu var. Hepimizin bildiği gibi. Onu da oynatmamış. Geniş alana çıkmamış.
Evet, yok.
Şimdi Konyaspor'dan alıyorsun. Diyorsun hani yani bu oyunlarda oynar mıyım? Açık alana hücum eder miyim? Onun yerine daha çok ne yaptı? Okaka ile oynadı. Okaka'nın arkasında Çatli, işte Aleksic, Deniz. Bunlar nedir? Fenerbahçe'de geçen sene dikkat et. Emre Belözoğlu'nun oynattığı oyuncu profilleri. Daha çok topa sahip olan tipler.
Evet, evet, çok doğru.
Değil mi? O tipte oyuncular.
Doğru, çok doğru.
Geçen sene kim oynuyordu orada? Pelkas, İrfan, Mesut oynuyordu misal Ender. Şimdi Emre Belözoğlu nasıl kurgulamış? Demiş ki arkada 3 tane topa sahip. Çatli açık alanda mı? Yani önüne mi atacaksın, ayağına mı? Ayağına. Aleksic'in ayağına.
Hep ayağına.
Deniz'in ayağına. Demiş ki topa sahip olarak oynayayım.
Evet.
Yani bir zehire panzehir gibi düşünmüş. Bir de ne yapmış Emre? Diyor ki ya Okaka'yı buraya getiririm. Okaka ikisine basar. Artı burada Sosa topu çıkardığı zaman da diyor Çatlı veya Aleksic hangisi geldiyse o pozisyon geriye hemen diyor kapatsın Sosa ile biz bağlantıyı keselim. Kimle biz bu bağlantıyı yapsın bize? Crespo. Crespo hatları arasında top sokabilir mi? Savunma arkası top yüzdeye vurduğunda bir tane attığında attı deriz biz. Kaç tane atar? Şimdi Bunu böyle kurgulamış ve de bunu doğru bir şekilde, sabırlı bir şekilde orta sahada da bu dengeyi yeri geldi önde de basarak Başakşehir hak ettiği bir 3 puan aldı. Fenerbahçe ne yapmış? Dersini çalışmamış, hiçbir tuzak kurmamış. Çok kötü bir performans var. Saha içinde coşkusuz, plansız, ne yaptığını bilmeyen bir takım var.
Dağınık.
Şimdi Fenerbahçe takımı iç sahada oynuyor. Fenerbahçe takımı bir ön alanda bir pres yapmaz mı Ender? Allah aşkına bak 90 dakikayı geçtim.
İç sahada oynuyorsun.
Yeni antrenör geldin.
İç sahada.
İsmail Kartal gelmeden önce geçen hafta söyledim ya, ligin MR'ını çektik diye. Ligin MR'ından önce sen geçen hafta da söyledim, tekrar düşmeyeyim. Sen Fenerbahçe'nin MR'ını çekmemişsin. İsteksiz, coşkusuz oyuncuları oynatıyorsun. Çağatay'ı oynat sol bek ya. Arda'yı oynat kardeşim, oynat. Bir rekabete sok. Bunlarla Sosa'yla yürüyerek Pelkas'la İrfan Can'la olmuyor. Pelkas surat yapıp tavır yapacağına Pereira'ya buyur kardeşim oynuyorsun. Seni hangi antrenör, ben bunu anlamıyorum. Biz de yaptık teknik adamlık. Hangi antrenör iyi futbolcuyu oynatmaz ya?
Tabii ki.
Allah aşkına ya. Biz de futbolcularla dörtte dört ilişki kurmuyorduk. Yeri geldiğinde sıkıntılı falan ama işimize yarıyor mu? Oynatıyorduk Ender. Kim oynatmaz? Sen şimdi burada hesap sağ dışında sormaya çalışıyor zaten Pelkas. Sağ içinde soracaksın. Sosa orada. İrfan Can öyle. Bir baskı yok önde. İki stoper Zalai ile kimi? Okaka dövdü ya. Bir tane top alamadılar. Bak bütün bağlantıda Okaka var.
En iyi oyuncu.
Okaka parantez içinde Başakşehir alıyor. Sen gidiyorsun Berisha'yı alıyorsun. Serdar Dursun'u alıyorsun. Adam gidiyor nokta atışı, diyor ki sırtı dönük, set hücumunda etkili, baskı yapan bir santrafor buluyor.
Tam bir santrafor.
Sen gidiyorsun diyorsun ya nereden aldılar Berisha'yı? Red Bull Salzburg'dan değil mi?
Evet.
Avusturya'dan.
Avusturya'da.
Ya Allah aşkına bütün Avrupa biliyordur onun. Bütün Avrupa biliyordur ne olduğunu, özelliğini ve de bonservis parası verip verilmeyeceğini herkes biliyordur. Sen git Okaka gibi bir sürpriz bir santrafor al. Hani senelerde yanlış transfer yapıyorsun, hep yanlışın üzerine doğru kurmaya çalışıyorsun ya. Hem Ali Bey ve yönetimi. Şimdi Fenerbahçe ön alanda baskı yok. Geriye çekilen, ne yaptığını bilmeyen bir kombinasyon, bir atak geliyor buraya Berisha. Mesela burada İrfan Can bir topsuz koşu yapar mı? Yok. Samuel'in yapması gerek yok. Pelkas yok.
Şuradan orta yapıyordu ya Berisha.
Yani bak tabii.
Buradan kime yapıyordu bilemiyoruz ama.
Nazım Sangare ilk geldiğinde 2 milyon euro bonservisle alındı ya. Yazık bu paralara ya. Neyi yapar Nazım, bunu bana futbolda söylesinler.
Hocam yanlış yapılanma işte.
Neyi yapar? Hücum mı, savunmayı mı? Yani çıkamıyor kafaya, dikkat ettim ilk kere Okaka bir vurdu. İyi vursa gol.
Evet, evet.
Yani Ferdi'yi burada oynatıyorsun. Ferdi'yi oynat önde.
Harcıyorsun.
Konuştuk ya maç önü. Dedik iyi oynar ayrı Pelkas. Oynat. Ya Çağatay'ı beki oynat burada ya. Gencecik çocuk. Bu takım sanki herkes yani dört dörtlük performansı var. O çocukları bozacak. Bırak İsmail Hoca, güven onlara. Bir de sen gelmişsin yani İsmail Hoca, sen evet bir puan anlamında bakacaklar. Pereira nasıl gitti, İsmail Kartal nasıl gitti anlarım. Ama sen bir farklılık yap. Bir bunlara elektrik tut deriz ya. Bir elektrik yani bir kendilerine gelsinler. Ya Arda'yla da oynarım, Çağatay'la.
Örneğin geçen sene Emre Belözoğlu geldiğinde o farkı çok net bir şekilde
Hemen farkı hissettirdi.
Kesinlikle.
hissetmiştir.
Ve de konuştuk.
Tabii tabii.
Bir Sivas maçında dönümdür belki. Sivas kazanırsa hepimizin milli gibi şampiyondu Fenerbahçe.